Discord sunucumda izleyicilerimden bana bir harita yapmalarını istedim ve en iyi haritayı yapan kişi büyük ödülün sahibi olacaktı. Bir sürü harita geldi ve ben bugün en güzel olanları oynayacağım. Böyle etkinliklere katılmak için Discord sunucuma gelebilirsiniz. İlk haritaya geçelim. Ve girdik ve önümde direkt bir elma var. Şurada bir şalkır var ve içinde çok fazla elma var. Şöyle birazcık alayım. Hazırsan düğmeye tıkla. Ve oyunu başlatıyorum. Aa. Bir saniye, bu benim dedem. Ve kafasına elma düşüyor. Baya güzel yapmış bu arada. Ve elma düştü. Ve şu an hiçbir şekilde hareket edemiyorum bu arada. Newton'un kafasına elma düştüğünü hatırlamak İçimi azimle doldurdu. Ben buradan nasıl çıkacağım? Piston çalıştı diye ses geldi. Aa. Bunlar ne? Lan! Aa! Uyarı çıkan yerlerden saldırıyorlar. Aa, lan! Bu ne? Heh, tamam. Lan! Aa! Abi ben bunların sıralamasını unutuyorum ki. Nasıl hatırlayayım oğlum? Oh. <laughs> Neyse buradan tekrar... Aa. Burada bir şey vardı. Hoş buldum. Aa, merhaba. Oğlum çok güzel yapmış bu arada. Hazırsan başlayalım. Hazırım. Newton'un YouTube hesabının oluşturulma tarihi nedir? Hatırlamıyorum desem. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum. Kasım'da değil. Aralık diye hatırlıyorum ya. Evet. Newton ilk videosunda 10. dakika 53 saniyede ne oluyor? Ankoboy'un internet... Ankoboy o videoda yok. Bundan eminim, o yüzden. Undertale'da yeraltı kralının isim ve soy ismi nedir? Asgore'du sanırım. Ve map bu kadar sanırım. Sonraki map'e geçelim. Selam Poli, bu map 2 kişilik biliyor muydun?
Yo, bilmiyordum.
Tamam, bu map'i 2 kişi oynayacağız. Bak burada bir gülcük var.
Şu detaya bayıldım bak.
Gel bak, gel gel. Burada bir tane gülcük var, ona basalım. Bu ne lan? Nereye geldik biz Polep?
Burası... Aa, olamaz.
Abi ben Polep'i döveceğim ya.
Tam kafayı yemelik bu arada.
<laughs> Bu ne oğlum?
Aa, buldum.
Buldun mu? Oley. Polep sakın tıklama. Arkan... Polep. <laughs>
Portal <chuckles> Gerçekten lobiye dön. <chuckles>
Polep. Polep bana bak.
Ben de kapattım.
Tamam gel oynayalım hadi. Polep ateş mi olmak istiyorsun yoksa su mu?
Su.
Abi senin rengin turuncu, benimki mavi. Sen maviye gidiyorsun, ben de turuncuya, hadi bakalım.
Aynen.
Bu ne? Varil var burada.
Çok güzel bir varil.
Aa Polep bak, ben buradan buna basıyorum, sen de buradan zıplıyorsun Polep.
Aa, tamamlamalı. Oraya yetişebilir miyim ki?
Hayır hayır, önce şuradakine zıplayacaksın, oradan oraya. Basıyorum bak, zıpla basacağım ben. Haha.
Ya. <chuckles>
Tamam tamam gel basacağım.
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Ya direkt gitmem gerekiyor öyle mi?
Aynen. Evet Pole, beraber bunu başarabiliriz. Hadi.
Ya parkur yapmayı unutmuşum. Tamam.
Gel. <laughs>
Ya.
Şimdi ben şuraya nasıl atlayacağım? Kaç blok bu? Ne yapacağım? Arkadaşlığın gücüyle mi atlayacağım ben diğer tarafa? Ah! Ah! Gördün mü? Gördün mü? Şurada var bak. Az önce üstüne geldim. Sonunda.
Nihayet nihayet.
Burada bir şey var. Bu sadece karpuzun üstüne koyulabiliyor. Yani sana verme. Aa şu şey. Tamam. Şeyden.
Aa, geri döneceğiz.
Varilden verdim sana. Bravo be Polep.
Sonunda. Tamam.
Aa şey.
Şimdi ne yapacağım?
Üstteki şeye geç. Bak arkana dön, arkana. Bak değiştirdim şeyi.
Oo.
Heh. Hop kapadım ki. <laughs> Nasıl mizah? Tamam.
Tamam. Süperdi.
Aa düğmeye basacaksın, düğme bak renginden. Gel düğmeye bas şimdi alttaki. Bak sarı renkli ya. Heh, bak burası. Aa!
Aa, güzel.
Aç bas, bir daha bas.
<chuckles> Basıyorum.
<laughs> Tamam. Heh.
<chuckles> Tam yeşile bas şimdi altında.
Bastım. Sen de maviye bas.
Güzel.
Tamam, sarıya bas şimdi, sarı.
Sarı neredeydi?
En baştaydı.
Ben de sarıya ha, gidebilirim okey.
Lan. Heh.
Bastım. Bir daha bir daha basayım.
Tamam.
Ha, tamam.
Mavi, maviye, maviye. Hop tamam. Açtım senin orayı.
Tamam şimdi pembe.
Sen de bunu aç. Tamam gir oraya.
Güzel.
Oley!
Havuç ile yol tarifi.
Benim domuzum yok mu?
Aa, burada sana doğru geçit varmış.
Tam burada, benim burada da bir tane altın basınç plakası var.
Bak şurada.
Hah.
Al şimdi onu.
Bırak. Hah tamam. Nerede o? Şuradan geçirmem gerekiyor. Oley!
Güzel.
Haritayı bitirdik. Burası yaşlı Jack'in eviymiş Polep.
Ya kıyamadım.
Ne? Kıyamadım diyorsun. Ne? Sonraki haritaya geçelim. Şimdi vagon 1. Burada bir anahtar var. Normalde açılmıyor, anahtarla açılıyor. Bunu nasıl yapıyorlar acaba? Tamam, buradan çıkmam gerekiyor sanırım. Bu ne? Tünel. Üstte de yazıyor nerede olduğumuz. Bayağı bir güzel. Aa, kapı açacağım. Evet, oradaki kapıyı buradan açabilirim ve Burada kalsit var. Ah, demir kılıç. Şurada bir tane daha kalsit var. Onu kırsam ne olacaktı acaba da artık çok geç. Ve artık bir demir kılıcım var. Artık kapı açıcım var. O yüzden şuraya gelip şöyle geçebiliyorum. Yeni vagona geçildi. Oley. Hah. Şuradan zıplamak istiyorum ya. Bir tane daha harcamama gerek kalmasın ama sanırım mümkün değil. Ve şuradan bir yerlerden bir tane daha kapı anahtarı bulmamız lazım sanırım. Aa evet. Ve bayağı bir ok da çıktı içinden. Lan kafamda elma varmış. Şimdi fark ediyorum. Tamam, şimdi bunu buraya koyuyorum ve geçiyorum. Burada ne varmış? Büyülü altın elma. Ve şurada da bir şeyler var da ondan önce bir şuraya gitmek istiyorum. Bu neymiş? Oo güzel. Şuradan geçebilirim. O büyük adam biraz fazla vuruyor olabilir. Hayır, hayır. Oyunu daha... Ha? Ne oldu? Nereden düştüm ben? Buradan vursam bana bir şey yapabilir mi? Şöyle. Tamam. Buraya sıkıştırdım. Kolaylıkla öldürebilirim. Ve yine de çok fazla vuruyor. Ulan! Bırak beni ya! Gel buraya, gel gel gel. Ben sana cezanı ödeteceğim. Lan iki tane var. Aa! Oğlum iki tane niye var? Şöyle aranızdan geçebilir miyim? Şurada bir yer var. Şurada bir şey var mı? Aa buton. Aa. Öldürmem gerekmiyormuş. Sadece butona basmam gerekiyormuş. Sonraki map'e geçelim. Ve evet, yine çok güzel bir lobide başladık. Bölüm 1, kırmızı parkur. Tamam, şuradan şöyle direkt zıplıyorum ve burada zincirli bir yer var. Ve slime, şuraya gideceğim. Aynen. Şöyle ve şuradan şuna, heh, tamam tutundum. Ve ne oluyor? Çok güzel. Tamam. Bu sefer düzgün ve bir labirente geldik galiba. Sanki biraz karmaşık bir labirent ve arkana baktım. Ha, aa. Oğlum korktum. O kadar mavi ki her taraf gözümü aldı. Aa. Hop. Aa.
Ah evet evet. Tamam, sonunda. Minecraft'ın verdiği maksimum stackleme sayısı 64. Ama önce oraya zıplamam lazım. 64. Ne oluyor? Ne oluyor? 127 mi? Aa. İksirler stacklenebilir mi? Hayır. Peki, demek ki evetmiş cevap. Hop, şuradan geçtim ve şimşekler çakıyor. Ah, buldum. Yay. Yine bir yerler açıldı. Yine altımdan bir şeyler düşmeyecek değil mi? Aa, evet. Üstümden bir şeyler düşüyor. Bu da bir şeydir. Şimdi ne olacak? Aa, şurada bir tane daha düğme var. Lan basamadım. Heh. Sonraki haritaya geçelim. Tamam, haritaya girdik ve elimde bir tane meşale var ve şurada koskocaman bir elma resmi var. Önce parkur varmış. Parkura girelim. Şuradan direkt hızlıca hallediyorum. Hop, tamam. Sırada soru cevap var. Newton hangi yılda doğmuştur? Şuradaki yılda. Ekonomi nasıl? Mükemmel. En sevdiğim renk bence kırmızıdır. Tamam, doğru bildim. Minecraft'taki gün sayısı 16. Newton'un kafasına ayva düşse ne olurdu? Ayvayı yerdik. Ve tamam, soru cevabı da bitirdik. Burada gizli bir yer varmış. Oh! Her videoda niye beni korkutuyorsunuz? Şunu ejderha kafası sandım şuradan gelirken. Şöyle bir gireyim dedim. Bu nedir ya? Bu haritayı sınıf arkadaşına adıyormuş. Sonrakine geçelim. Tamam, map'e girdik ve yine koskocaman bir elma var her zamanki gibi ve ben varım. Merhaba. Buna bir... Evet, tabii ki de olmazsa olmaz ya. Burası neymiş? Ankoboy. Şimdi soru cevaba girelim. Minecraft'ın çıkış yılı yani. Newton'un en iyi arkadaşı. Anko, Anko ve Anko var seçeneklerde. Ben Anko'yu seçiyorum. Parkur. Bu ne? Parkurun en sonunda kullan. Ah tamam, düşeceğim sandım. Tamam, düşmeden başarıyla kurtuldum. Şurada bir ok gösteriyor. O yüzden sanırım oradan geçmem lazım. Hatta şurada bloklar falan da var. O yüzden muhtemelen şurada bariyer bloğu falan vardır diye düşünüyorum. Ama bir şansımı deneyeceğim ama Ender Pearl'ümü de tutayım aynen. Bariyer bloğu var. Şuradan geçiyorum. Ve son kısmı.
Ah! Ah! Amogus elma yiyor ve Anko'yu öldürmüş. Kabul edilemez. Kesinlikle kabul edilemez. Sonraki haritaya geçelim. Ve evet, şimdiki haritamıza geçtik. Bana deri ceket falan verdi ve aşağıda elmacıya git diyor. Önce bir elmacıyı arayalım o zaman. Aha, elmacı. Hoş geldin. Elma ister misin? Evet isterim. Seni buralarda ilk defa görüyorum. İstersen haritacıyla görüşebilirsin. Sana yardım edebilir. Neyse, elma ister misin? Evet. Şöyle bir tane elma alayım bari. Tamam, haritacıyı aramam gerekiyor. Şimdi oğlum etraf gerçekten çok güzel ya. Varilin içinde suda nefes alma iksiri falan çıktı. Şuradan böyle bir şuralara bakmak istiyorum. Bak şurada bir tane sandık var. Oo, çok güzel. Buraya geldik. Haritacı burada mı? Yok, bu zırh ustası. Zırha ihtiyacım var sanırım. Warden'ı yenerken lazım olacak. Warden mı? Bir saniye, buraya tekrardan geleceğim. Önce haritacıyı bulmam lazım sanırım. Aa evet, buldum haritacıyı. Önerilen spawner kazması. Hoş geldin Çaylak. Galiba bir şeyler öğrenmeye geldin. Küçük deliklerden geçmek için yere bakarak shift tuşuna basmalısın. Ve moblardan zümrüt ve benzeri şeyler düşürerek bize ihanet eden Warden'ı köylü halkı olarak yenmeni istiyoruz. Bol şans. Abi Warden'ı kesmem gerekiyormuş ya, bir saniye. Çok güzel. Ve bunları da giyebilirim. Bir kazma alabiliyorum şu an sadece. Param bir tek onu yetiyor. O yüzden onu alacağım. Oo, burada bir şeyler var, bir saniye. Önce buraya ineyim. Buradan bir korkunçlu bir şey çıkar mı? Zombi spawnlandı. Ve çok fazla hasar vuruyor, bir saniye. Çıkamıyorum. Ha, şurada da bir şeyler var. Biraz zümrüt kasmak için bunlardan öldürmem lazım. Taş kılıç çıktı ama çok fazla saldıramayacağım bununla. Demir bot. Buradan şöyle parkur yapıyorum. Buradan şuraya. Burada bir çıkış var sanırım ama önce burada biraz daha zümrüt kasmalıyım. Hayır. Hayır. Ah tamam. Ölmedim. Burada ne olduğunu çok merak ettim. Bir bakacağım o yüzden. Ah. Burada bir tane daha spawner var ve ne? Oğlum trident çıktı lan. Aa, burada bir tane daha spawner var. Ah, bir saniye. Hayır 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 hayır. Ölemem ölemem. Burada ölem. Tamam. Altın elmamı yiyerek kurtuldum da. Hah tamam. Ve evet, bunu bir daha yaşamak istemiyorum. Daha dikkatli olmam lazım. Abi daha fazla zümrüte gerek yok ya. Ben bunlarla idare ederim artık. Burada bir yerler var. Aa, burada da bir spawner var ve şunu... Of! Çok güzel. Siz biraz fazlasınız.
Evet, işte bu. Ben burada birazcık bekleyeyim ben ya. Şurada koskocaman bir ev görüyorum. Oraya gideceğim. Aa, silah ustası. Merhaba. Arkanda bir sandık dolusu bomba var. Arabalet almak ister misin? Hayır, arkasında hiçbir şey yok. Oo, bunlar ne? Bunların arasından kesinlikle Netherite kılıcı beğendim ama 39 zümrüte ihtiyacım var. O yüzden biraz daha zümrüt almanın zamanı gelmiş. Selam. Bunu senden alıyorum. Teşekkür ederim. Bu arada bu kılıç gerçekten çok güçlü yani. Şurada bir tane ev var. Ama şuradan giriş yok. Şuradan... Hah, tamam. Buradan büyü yapacak pek bir şeyim yok gibi. Tamam, yukarı çıkayım. İksirci merhaba. Kimsen git başından mı? Evimde ne arıyorsun? Warden bizi bıraktığından beri senin gibi kişiler her yeri yağmalıyor. Ben sizi kurtarmak istiyorum. Warden'ı da öldüreceğim. Ah! Bir parça daha zırh alıp Warden'ı öldürmeye gideceğim. Selam. Bana bunu satar mısın? Teşekkür ederim. Gidersen geri dönemezsin. Buna hazırım. Hop, şunları da alayım şöyle şuradan. Şöyle beleş tahta. Tamam ve üstte Warden barı çıktı ve Warden şurada. Tridentimi elime alayım. Merhaba Warden. Ya sen benim kim olduğumu biliyor musun? Oldu. Aa, çok hızlı koşuyor. Bir saniye, şöyle yaparsam bana vurabiliyor mu? Hayır. Tamam, geri geldim. Ne doğuruyor bu? Sandık mandık var mıdır buralarda ya? Dur şunu kıracağım. Ya bunları kırıyorum. En fazla ne yapacaksın? Aha. Ölüyor ölüyor. Tamam tamam tamam. Hallettim sanırım. Hayır. O saldırıdan yapma, hayır. Tridentimi alayım şuradan bir. Tamam, canını yarıdan aza indirdim. Aa! Ne? Tamam koca adam gel buraya. Lan. Gel lan buraya. Böyle kafana tridenti yersin işte. Hayır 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 hayır. O saldırıdan yapma işte, dur. Altın elma yiyeyim. Çok fazla vuruyor. Oh, ne? Nereye attı o beni? Tamam, tekrar şuraya çıkmamın vakti gelmiş. <laughs> Haha, aptala bak. Şöyle hop kafana. Hoppala, işte bu. Ya abi bu Warden'ı niye abartıyorlar ki? Yani alt tarafı 2-3 kere vurmam gerekti öldürmek için. Bayağı bir kolaydı.